Uzun uzun konuşmak istediğim kelimeleri artık içimde öğütüp susmasını öğrendim. Neden diye sorduğum kelimeyi cevabını bulana kadar sormadan beklemeyi öğrendim. Kıskançlık denen illeti dönerse benimdir diyerek kendimi avutarak öğrendim. Hep yanımda olsun diyerek ısrar ettiğim anları, sesini duymak bile yetiyor diyerek kendimi kandırmayı öğrendim. Yazılan her kelimeyi hayatında sadece ben yokum diyerek üstüme alınmamayı öğrendim. Seni seviyorum kelimesinin ne kadar zor bir kelime olduğunu kaybetmemek için zamanında söylenmesi gerektiğini öğrendim. Yalnızlık denen, aslında kötü bilinen kelimeyi yalnız kalıp kendimi bulduğum andaki güzelliği hissettiğimde güzelleştiğini öğrendim. Beklemenin tadını, aylar sonra bir fincan acı kahveyi birlikte yudumlamanın tarifsiz tadını aldığımda öğrendim. Ben bunların hepsini, hepsini kaybettiğim zamanlarda 40 yaşını aştığım, ömrümün kısaldığını anladığım anda öğrendim.